Vallahi zavallı. Şey kardeşlerin var mı Mehmet Bey?
Ben ikizim ben, ikizim ben.
İkiz senden daha bir tane mi var?
Bir tane daha var.
Ahmet, ismi Ahmet.
Aynısı.
Mehmet abi gelmediği zaman o geliyor abla.
<laughs>
<laughs>
İşte
O yorgun oldum o geliyor.
hanımefendi, hanımefendi.
O da aynı mı böyle? İkisi böyle mi?
Yo yo yo. O bir farklı.
He, işte hanımefendi büyüdüm artık, büyüdüm yani. Büyüdüm.
Sen evli misin Mehmet Bey?
3 tane kızım var.
Üç tane maşallah.
3 tane kızım var.
Hanım da evde oturuyor.
Evet.
Parayı nasıl getiriyorsun o zaman? İş güç yok.
İşte dışarıdan arkadaşlar bakıyor bana. Böyle parayı Ahmet Bey veriyor, ben de hanıma teslim ediyorum.
<laughs> Soruyor mu hanım para nerede?
İşte
Soruyor. Ne yapıyorsunuz parayı? Mesela yani getirdin şimdi bir 100 lira. Ne yapıyorsun o parayı?
bir eve veriyorum. Evet.